Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı sorusuna cevap aranıyor. Murat Karayalçın da bu konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması gerektiğini ifade etti. Ayrıca İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın da zorlayacağını sanmadığını belirtti. Yani adaylık konusunda bu isimler zorlamayacaktır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı aday olmasını belirtti. Diyor ki, ben seçim sürecinde daha farklı gelişmelerin şekilleneceğini düşünürüm. Hep öyle olmuştur zaten. Bu arkadaşlarımızın kendi kararları tabii. Ekrem Bey'in veya Mansur Bey'in kendi kararları yani. Sayın Genel Başkan tercihini söyledi, bir olumsuzluk şeklinde ifade etmedi. Arkadaşlarımızın başarılı olduğunu, bir dönem daha hizmet vermelerini tercih edeceğini dile getirdi. Yani diyor ki belediye başkanı olarak kalsınlar, aday olmasınlar. Sonra da şunu ekliyor. Genel başkanımız diyor aday olmayacaksa o zaman bu arkadaşlarımız adaylıklarını koyabilirler. Ön seçime katılabilirler. Tabii kendi takdirleri, yani genel başkanın bir dönem daha devam etmeleri yönünde görüşüne rağmen ön seçimde bir yarışa girmeyi düşünebilirler ama sanmıyorum. Yani bu gelişmelerin ışığında arkadaşlarımızın çok zorlayacaklarını sanmıyorum. Yani diyor aday olabilirler ama ben sanmıyorum aday olmayacaklar diyor. Toplumun arasına indiğiniz zaman Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş'ın aday olması gerektiğini söyleyenlerin sayısı epey fazla. Geçtiğimiz günlerde de Mansur Yavaş açıkça söyledi. Kılıçdaroğlu aday ol derse olurum, bunun dışında bir şey yapmam dedi. Habertürk televizyonunda izlemişsinizdir. Şimdi buna rağmen ne diyor Karayalçın? Aday olmayın diye mesaj veriyor. Siz belediye başkanı olarak kalın diyor. Yani C H P Genel Başkanı'nın etrafındaki tüm isimler bunu yapıyor. İşte anketçiler Kemal Özkiraz, işte Tele bir'den Merdan Yanardağ, şimdi de Murat Karayalçın Kılıçdaroğlu'nu gazlıyor. Gazlayın bakalım. Seçimi kaybetmek için adamlar elinden geleni yapıyorlar. Toplumun arasına indiğiniz zaman Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş'ın dışındaki hiçbir seçeneğin Erdoğan karşısında şansı olmadığını herkes zaten açıkça söylüyor. Buna rağmen niye ısrarla bunu dile getiriyorlar? Çünkü adamların seçim kazanmak gibi bir derdi yok. Ve Mansur Yavaş ile Ekrem İmamoğlu'nun önünü tıkamak istiyorlar. Bir kere olsun Cumhuriyet Halk Partisi'ne, bir kere olsun muhalefet seçmenine iyilik yapın, İmamoğlu ve Yavaş'ın önünü tıkamayın. Bu seslenişimi bu kişiler bu kararlarından vazgeçene dek ben sürdüreceğim. Tek başıma olduğumu bilsem bile. Ama yorumlara bakıyorum, benim gibi düşünen binlerce kişi var. Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemeyen binlerce kişi var. Ama sokağa indiğiniz zaman İmamoğlu veya Mansur Yavaş'ın adaylığını destekleyen milyonlarca kişi var.